Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Hankerin yepyeni görüntülerini paylaşmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere Hande Erçel ve Kerem Bursin sevgililer gününü Londra'da baş başa geçirdiler ve bugün Hande Erçel Londra'dan muhteşem bir story paylaştı. Tabii ki tüm fanlar tüm sevenler bu duruma çok sevindi. Ben de yepyeni karelerine gelir gelmez anında sizler için paylaşmak istedim. Eğer Hanker çiftinin yepyeni haber ve görüntülerinden anında haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.